Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evvelen kahraman Nazif'in ve hakikaten Nazif ruhunda ve sadakatinde kendi arkadaşlarının makineyle vesaire cihette nura hizmetleri bu memleketi cidden minnettar edecek bir vaziyettedirler. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Amin. Hususan makinelerinin mahsulatı hem zinetli hem açık sıhhatli olmasından büyük bir muvaffakiyettir. Haşiye 2. Bu defaki 24 sayfada yalnız 2-3 noktada cim ha olmuş, başka yok. Birçok kelimesi noksan, mana anlaşılır, daha tamamına bakamadım. Cenab-ı Hak Nazif'e çok Salahaddinler, İbrahimler vermiş. Benim kendi hatımla Zülfikar'ın başında bir parça yazımı istiyor. Gönderdiği yağlı 4 sayfayı kendi yazımla bu rahatsızlığım zamanımda bizzat yazamadığımdan ben söyleyip benim daimi katibim yazsın. Bazı kelimeleri ben yazacağım. Nazif kardeşimizin hem İstanbul hem İnebolu Nurcularının namına bayram ve yeni sene tebriği hesabına gönderdiği maddi 3 nevi teberrükü aldım. Onların umumu namına adetime muhalif olarak kabul ettim. Allah onlardan razı olsun. Amin. Onların hatırı için kaidemi kırdım ve manevi ve firdevsi olan Nur Zülfikar'ı 2. Salahaddin olan Küçük İbrahim'in namına ve ekseriyeti mutlaka sözleri gayet güzel bir surette yazan ve nazif sadakatinde ve alakasında bulunan kardeşimiz Mustafa Osman'ın Umum Safranbolu Nurcuları namına gönderilen iki mecmuayı da beraber aldık. Cenab-ı Hak Zülfikar'ın ve o iki mecmuanın harfleri adedince onların İbrahim ve Mustafa ve İzzet ve refiklerinin ve yardımcılarının defteri amaline hasenatlar yazsın ve her harfine mukabil yüzler, yüz rahmet eylesin. Amin. Hakikaten Mustafa Osman ehemmiyetli ve çok gayretli iki cenah buldu. Nazif'in Salahaddin'i ve İbrahim'i gibi Muallim Ahmet Fuad'ı ve Darülfünun'daki Mustafa Oruç'u bulmuş. O iki cenahla inşallah nur hizmetinde çok iş görecek. Hatta Mustafa Oruç'la Muallim Ahmet Fuad gibi zatların bu sırada tesirli bir surette hizmet-i nuriyeye geçmeleri Denizli kahramanı Hasan Feyzi'nin vefat acısını bir derece izale ediyorlar. <clears throat> Küçük İbrahim Nazif'e ikinci bir Salahaddin hükmüne geçip çoluk çocuğuyla, kardeşiyle ve refikasıyla nure ve makineye pek ciddi çalışması mektubunda namları bulunan Salih ve Gülcü Hüseyin ve Osman ve Zühtü ve İzzet ve Ömer ve sair oradaki nurcuların sebatkârana sarsılmadan nur hizmetinde terakki etmeleri bizleri çok mesrur ettikleri gibi bu memleketi de ileride çok minnettar edecekler. Maşallah İnebolu küçük bir Isparta ve tam bir medrese-i Nuriye olduğunu ispat ettiler.
Saniyen Nurs köyü ve Nursi lakabımla ve Nurlarla münasebettar üniversite mektebinin pek gayretli bir nurcusu ve bir Abdurrahman ve bir Salahaddin kabiliyetinde Mustafa Oruç'a evvelce eski harfle gönderdiğimiz mecmualardan sonra yeni harfle 8-9 parçayı da onun istemesi ve üniversite talebeleri çok muhtaç ve müştaktır demesi üzerine gönderdik. Fakat o genç şakirdin tecrübesi az olmasından, nurların himayesine kafi gelmediğinden ve layık ellere vermek ve muattal kalmamak için nur şakirtleri hususan İstanbul'a yakın olan veya uğrayan veyahut İstanbul'un içinde bulunanlar nurun neşir ve himayesinde ona yardım etmek lazımdır. Salisen Denizli'nin bir manevi kahramanı merhum Hasan Feyzi'nin rahmetullahi aleyh, Isparta kahramanı merhum Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh yanına gitmesi gerçi bizi çok müteessir ediyor fakat onun gayet has bir talebesi ve Nur'un halis bir şakirdi Sıddık Muharrem'in dediği gibi deriz. O bir cihette ölmemiş, belki vazifesini acele bitirmiş. Alem-i berzaha istirahat için gitmiş, terhis edilmiş. Hafız Ali ile beraber manen şefaatleriyle ve bıraktıkları tesirli nur hakkındaki eserleriyle yardım ediyorlar. Yine manen nura çalışıyorlar. Elbette manevi şehit hükmünde olmalarından meyvenin 11. meselesindeki ilmi nahiv talebesinin kendini medresede bildiği gibi Hafız Ali ile nur hakikatlerinin müzakeresi ve vefat eden nurcuların dairesinde meşgul olmalarını merhamet-i ilahiyeden kuvvetle ümitvarız. İnşallah Cenab-ı Hak onun vazifesini dünyada gördürecek, nur dairesinde çok Hasan Feyzileri yetiştirecek. Haşiye bu merhum kardeşimizin nura ait müteaddit vazifelerini tamamen görecek ve şakirtlerin tensibiyle ve meşveretiyle intihap edilecek bir yeni kahraman bulununcaya kadar o vazifeleri taksimül ama suretinde her bir şakirt bir <clears throat> vazifesini yapmaya başlasın. Demirbaş Ali Osman, bu vazife Isparta'da sana düştü. Hem oradaki kardeşlerin meşveretiyle onun yeri boş kalmamak için Nur'la onun gibi çok alakadar birisi şimdilik Denizli Hüsrevi vaziyetini alsın. Ona hediye ettiğim takkeyi muhafaza etsin ta hakiki sahibi çıkasıya kadar. Yalnız o mübarek kardeşimiz benim gibi resmi ilaçlardan çekinmediği için bir seyifdir. Ben ondan ziyade ızdıraptayken nurcuların duası yeter diye maddi ilaçları aramadım ve hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evham etmedim. O merhum kardeşimiz bu noktada bana muvaffakata muvaffak olamamış. Nurlar hakkında parlak fıkralarında bu biçare kardeşine kendini kurban etmeye söz verdiğinden ve nur vazifesini acele yapmasıyla istirahat alemine gitti. Ben hem onun akrabasını hem Muharrem gibi kıymetli ciddi talebelerini ve Denizli ve civarı nurcularını tekrar taziye edip bizler gibi onlar da o merhumu hasenatlarına hissedar ederek hasanat cihetinde ölmemiş gibi Defteri hasenatına haseneler yazdırsınlar diyerek umum onlara binler selam ve ona binler rahmet ederiz. Rabian bir zaman bin kalemle nurlara çalışan Sava kahramanlarından ve Nur'un ehemmiyetli şakirtlerinden Mustafa Yıldız'ın Hüdhüd misal kuşu Hüdhüd Süleymani nev'inde nur işleri hakkında harika vaziyetleri göstermek acı değil, çok emsali var. Kuşların nurlarla alakadarlıkları çok hadiselerle tahakkuk etmiş. Hapishanede hakikaten şahsıma ve nurcuların ittihadına ve mahpusların nurcularla tevafukuna unutulmayacak derecede hilmiyle hizmet eden ve memleketinde hapisten evvel ve sonra kahramanane çalışan ve ismine tam mutabık Sadık Bey'in akrabasıyla validesiyle tebriğine ve benim namıma orada kurban kestiğine mukabil bin barekallah ve maşallah deriz. Ve onunla Risale-i Nur'a hem talebe ve bize selam gönderen Salih oğlu Osman'a hem selam ederiz hem Nur dairesinde kabul edildi deriz. Yuzenu midadul ulemai biddima'i şühedâ men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehide. Bu iki hadisi şeriften alınan bir ilhamla Risale-i Nur'u yazmanın dünyevi ve uhrevi pek çok faydalarından Risale-i Nur'da beyan edilen ve şakirtlerinin tecrübeleriyle tasdik edilen yalnız birkaç tanesini beyan ediyoruz. 5 türlü ibadet. 1. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir. 2. Üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. 3. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. 4. Kalemle ilmi tahsil etmektir. 5. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürü olan bir ibadeti yapmaktır. 5 türlü de dünyevi faydası var. 1. Rızıkta bereket. 2. Kalpte rahat ve sürur. 3. Maişette suhulet. 4. İşlerinde muvaffakiyet. 5. Talebelik faziletini almakla bütün Risale-i Nur talebelerinin has dualarına hissedar olmaktır. Kalemle nurlara hizmet ve sadakatle talebesi olmanın iki mühim neticesi vardır. 1. Ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyle imanla kabre girmektir. 2. Bütün şakirtlerinin manevi kazançlarına nur dairesindeki şirket-i maneviye sırrıyla umum onların hasenatlarına hissedar olmaktır. Hem bu talebesizlik zamanında melaikelerin hürmetine mazhar olan, haşiye bir bazı ehli keşfin kat'i müşahedesiyle sabittir. Hem bu talebesizlik zamanında melaikelerin hürmetine mazhar olan talebe-i ulûm-u diniye sınıfına dahil olup alemi berzahta talihi varsa, tam muvaffak olmuşsa Hafız Ali ve meyvede bahsi geçen meşhur talebe gibi şüheda hayatına mazhar olmaktır.
Makineyle çıkan mecmuaların başında yazılacak fıkra şudur. Risale-i Nur'un bütün eczalarını 2 sene hem Ankara hem Denizli mahkemeleri ve ehli vukufu tetkikten sonra hem beraatimize hem umum Risale-i Nur eczalarını bana teslime müttefikan karar vermelerine binaen neşirlerine bir mani yoktur. Bana verilen Risale-i Nur'dan birisi bu mecmuanın eczalarıdır. Isparta'da hem mekteplerde hem camilerde din lehindeki icraatlar Zülfikar'ın manevi fütuhatı sayılabilir. İnşallah Isparta nasıl nurların medresesi olmuş, başka vilayetlere de ders veriyor. İnşallah şeair-i İslamiye'de de birinci hüsnü misal ve numune-i imtisal olacak. Haşiye 2 ehli siyasete hiç bakmadığım halde bugün tesadüfen kulağıma girdi ki bazı camileri kaldırmak için bir mecliste bir kısım dinsiz mebuslar çalışmışlar. Aynı vakitte beni tesmim zehirlendirmesi ve Hasan Feyzi'nin ölüm hastalığı tesadüfe benzemiyor. Bu üç suikast aynı zamanda birbiriyle alakadar görünüyor. İkisi şimdilik hakim kaldı, birisi bir kahramanı aldı. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bu şiddetli maddi ve manevi kışın sıkıntılı maddi ve manevi hastalığı vaktinde dünyadan müfarakat ve pek çok alakadar olduğum nurcu kardeşlerimden iftirak ihtimalinden gelen elemler beni sıkarken birden Sıddık Süleyman, Nur Santralı Sabri, Umu o havaledeki kardeşlerim namına ve nesebi akrabalarımın da hesabına Abdülmecid ve Abdurrahman manasında buraya geldiler. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Onların gelmesi bir panzehir hükmünde bana ilaç oldu. Ben de buradaki adetime muhalif olarak ne olursa olsun yanıma davet ettim, geldiler. 2-3 saat kadar tam bütün meraklarımı, hususan Barla'daki dostlarımın hallerini anlamakla Barla'daki eski zamanıma mesrurane bir seyahat-i maneviye hayali yaptık. Ondan bir ferah bir inşirahla elim sıkıntılarım zail oldu. Onları bir iki gün burada bırakmak isterdim. Fakat bu fena zaman ve buranın evhamlı vaziyeti müsaade etmedi. Bu iki kardeşimizi umumunuzun hesabına kabul ettim ve kendime bedel umumunuza iki canlı mektup olarak gönderdim. Saniyen ikinci gün çok ziyade merak ve alaka peyda ettiğim Darülfünun gençlerinin, üniversite talebelerinin namına şimdiden 9 tane hakiki nurcu ve küçük Salahaddinler ve Abdurrahmanlar nevinde Darülfünun'un tenvirine ciddi çalıştıklarını bildiren bir mektup aldım. O küçük Abdurrahmanlar ise Mustafa Oruç, Konyalı Ziya ve Sabri'nin Mahdumu Feyzi ve Bahaeddin, Abdurrahim ve Kastamonulu Ömer ve Aziz ve Şükrü ve Sabri gibi ciddi genç nurcular. Nurlara sahip olmaları merhum biraderzadem Abdurrahman ve Fuat yeniden 10 tane olarak dünyaya gelip vazife-i nuriyeye başlaması gibi beni hem sevindirdi hem hastalığımı daha hafifleştirdi. Salisen Zülfikar'ın makineyle hitama yaklaşması nurcular belki bütün memleket için bir saadettir. Bu saadeti elden kaçırmamak için Ne kadar ihtiyatlı tedbirler varsa yaparsınız. Eğer farz-ı muhal olarak inşallah olmaz, Ayetül Kübra'ya yapılan tecavüz gibi bir arama olsa, bütün nüshalar tecavüze maruz kalmasın. Gerçi şimdi tecavüz etmezler ve edemezler. Belki musalahaya çalışıyorlar. Fakat gizli zındıklar kendilerini istikbalin naletinden kurtarmak için elbette bahaneler arıyorlar ve hüküm ellerinde bulunanları aldatıyorlar. Onun için hıfz ve inayet-i ilahiyeye tam itimat ederek ihtiyat edilmeli. İnşallah Zülfikar kendini tecavüzden muhafaza edecek ve mütecavizlerin başını dağıtacak veya imana getirecek. Aziz Sıddık kardeşim ve bu fani dünyada hamiyetli ve ciddi bir arkadaşım. Evvela bütün dostlarım ve hemşehrilerimden en ziyade zatınız ve bazı Erzurumlu zatlar benim bu işkenceli ve mazlumiyet haletimde şefkatkârane ciddi alakadarlığınıza ve imdadıma fikren koşmanıza cidden çok minnettarım. Ahir ömrüme kadar unutmayacağım. Size bin maşallah ve berekallah derim. Saniyen mesleğime ve Risale-i Nur'dan aldığım dersime bütün bütün muhalif olarak ve 10 seneden beri fani dünyanın geçici ehemmiyetsiz hadiselerine bakmamak olan bir düstur hayatıma da münafi olarak sırf senin hatırın ve merak ettiğin ve bu defaki uzun mektubun için vaziyetime ve zalimlerin işkencelerine ait birkaç maddeyi beyan edeceğim. Birincisi, 30 sene evvel Darül Hikmet azası iken bir gün arkadaşımızdan ve Darül Hikmet azasından Seyyid Salahaddin Paşa dedi ki, kat'i bir vasıtayla haber aldım, kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş, demişler ki, bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin idamına hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltu alallah, ecel birdir, tagayyür etmez dedim. İşte bu komite 30 sene belki 40 seneden beri hem tevessül etti hem benimle mücadelede her bir hadis, her bir desiseyi istimal etti. 2 defa imha için hapse ve 11 defa da beni zehirlemeye çalışmışlar. Şimdi 19 defa oldu. En son dehşetli planları sabık dahiliye vekilini ve Afyon'un sabık valisini, Emirdağ'ın sabık kaymakam vekilini aleyhime sevk etmeleriyle resmi hükümetin nüfuzunu bütün şiddetleriyle aleyhimde istimal etmeleridir. Benim gibi zayıf, ihtiyar, merdümgiriz, fakir, garip, hizmete çok muhtaç bir biçareye o üç resmi memurlar aleyhimde öyle bir propaganda ve herkesi korkutmak <clears throat> o dereceye gelmiş ki bir memur bana selam etse haber aldıkları vakitte değiştirdikleri için casusluktan başka hiçbir memur bana uğramadığını ve komşularımın da bazıları korkularından hiç selam etmediklerini gördüğüm halde inayet ve hıfz-ı ilahi bana bir sabır ve tahammül verdi. Emsalsiz bu işkence, bu tazyik beni onlara dahalete mecbur etmedi.
İkincisi, belki tahattür edersin, Ankara'da Divanet Riyaseti'nde Mustafa Kemal'le münakaşa zamanında ona karşı dedim: Namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduttur. Yüzüne şiddetli mukabele ettiğim halde, bana karşı ihanet ve hakarete cesaret edemediği halde, burada küçük bir zabit ve bir çavuş o ihaneti ve hakareti yaptılar. Maksatları beni hiddete getirip bir mesele çıkarmak olmasından hıfz ve inayet-i ilahiye bana sabır ve tahammül verdi. Üçüncüsü, 2 sene iki mahkeme ellerinde tetkik edilen bütün Risale-i Nur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra, haşiye, ya hiçbir cihetle hiçbir kanun, hatta onların bazı keyfi kanunları bize ve Risale-i Nur'a ilişmiyorlar veyahut şimdiki bazı kanunları iliştiği halde koca adliyeler ve üç büyük mahkemeler istikbalde gelecek şiddetli nefret ve lanetten çekinmek için Nur'un ve bizim mahkumiyetimize cesaret edemeyip ittifakla umumumuzun beraatine ve bütün Risale-i Nur'un iadesine karar verdikleri ve ellerindeki kanun onlara siper olabilir. Dağ gibi kuvvetli adliyeler çekindiği halde muvakkat bir makam alan gaddar şahsiyetler bu zulmü yapmaları elbette semavatı ve arzı kızdırıyor, daha hiddetime lüzum kalmıyor. Bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra Zındıka Komitesi münafık bazı memurları vesile ederek merkez hükümette resmi bir plan çevirip beni bütün bütün hilaf-ı kanun olarak bütün dostlarımdan ve talebelerimden tecrid ve sıhhat ve hayatım noktasında en fena bir yerde beni nefyetmek namı altında hapsi münferit ve tecrid-i mutlak manasında beni Emirdağ'ına gönderdiler. Şimdi tahakkuk etmiş ki iki maslahatla bu muameleyi yapıyorlar. Birisi eskiden beri ihaneti kabul etmediğimden beni o surette hiddete getirip bir mesele çıkararak mahvıma yol açmaktı. Bundan bir şey çıkaramadıkları için zehirlendirmek vasıtasıyla mahvıma çalıştılar. Fakat inayet-i ilahiye ile nur şakirtlerinin duaları tiryak gibi, panzehir gibi ve sabır ve tahammülüm tam bir ilaç gibi o planı akim bıraktı, o maddi ve manevi zehirin tehlikesini geçirdi. Gerçi hiçbir tarihte, hiçbir hükümette bu tarzda işkenceli zulümler kanun namına, hükümet namına yapılmadığı halde damarlarıma dokunduracak tarzda mütemadiyen tarassutlarla herkesi ürkütmekle beni hiddete getiriyordu. Fakat birden kalbime ihtar edildi ki bu zalimlere hiddet değil acımalısın. Onların her birisi pek az bir zaman sonra sana muvakkaten verdikleri azap yerinde 1000 derece fazla baki azaplara ve maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar. Senin intikamın 1000 defa ziyade onlardan alınır <clears throat> ve bir kısmı aklı varsa dünyada da kaldıkça Ve bir kısmı aklı varsa dünyada da kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı ve idam-ı ebedi korkusuyla işkence çekecekler. Ben de onlara karşı hiddeti terk ettim, onlara acıdım, Allah ıslah etsin dedim. Hem bu azap ve işkencelerinde pek büyük, pek büyük sevap kazanmakla beraber Risale-i Nur şakirtleri yerine ve onların bedeline benimle meşgul olup yalnız beni tazip etmeleri, nurculara büyük bir fayda ve selametlerine hizmet olması cihetinde de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ve müthiş sıkıntılarım içinde bir sevinç hissediyorum. Dördüncüsü, senin mektubunda benim istirahatimi ve eğer iktidarım olsa benim Şam ve Hicaz tarafına gitmeme dair sizin hükümet-i hazıraya müracaat maddesi ise, evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Saniyen bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz dersiniz. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibarıyla cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibarıyla ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevisinin lematı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Şahsıma ait ehemmiyetsiz ve cüz'i bir maddeyi haşiye olarak beyan ediyorum. Madem Recep Bey ve Kara Kazım seninle dost ve zannımca eski Said'le de münasebetleri var, onlardan iyilik istemek değil, belki bana karşı selefleri gibi manasız, lüzumsuz tazyik ve zulme meydan vermesinler. Hakikaten buranın maddi ve manevi havasıyla imtizaç edemiyorum. Sıkıntılarım pek fazla. İkametgahımı hem dışarıdan hem içeriden kilitliyorum. Her cihetle yalnızım ve bir cihette de komşusuz, sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. Bazen bir günü Denizli'de bir ay hapisten fazla beni sıkmış.
Bu 20 sene dehşetli zulüm ile hürriyetime ve serbestiyetime ilişmek artık yeter. Zaten 2 sene mahkemelerin tetkikatıyla ve aleyhimdeki münafıkların planları akim kalmasıyla katiyen tebeyyün etmiş ki şahsımda ve nurlarda bu vatan ve millete zarar tevehhüm etmekle daha kimseyi kandıramazlar. Ben de herkes gibi hürriyetime sahip olsam belki tebdili hava için mutedil havası bulunan bu kazanın bazı köylerine gitmeme müsaadekar bir işar burada olsa münasip olur. Size ve oradaki nur dostlarıma çok selam ve dua ediyoruz. El Baki huvel Baki. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.